İkincisi e, Beyda denen yerde bir tane ordu e, Şam'dan Medine'ye taraf hareket edecektir ve Beyda denen, Beyda Arapçada sahra, çöl demektir. Ve o geniş çölde bunları hepsini yer yutacaktır. Yer bunları içine çekecektir.
Süfyan ordusunu mu yutacak hocam?
Evet, ya Süfyan ordusunu veya herhangi Şam'dan Medine'ye hareket eden bir orduyu, Ehl-i Beyt düşmanı.
Hareket eden Ehl-i Beyt düşmanı, evet.
Üçüncü alamet e, nefsi zekiye, yani tertemiz bir insan, bir zat. Bu suçsuz, masum o zatın öldürülmesidir. E, ki yine de e, bu da o gerçek alametlerden biri, kesin alametlerden biri olarak geçiyor hadislerde. Dördüncüsü gökyüzünden sayha denen bir ses, bir bağırma sesi, bir feryat sesi, bir nida e, gelecektir ve bu da dördüncü alamettir. Bunun dışında birçok alamet vardır. Belki çok da meşhur olan alametler vardır. Yalnız bunlar kesin alametler içerisinde yer almıyorlar. Mesela diyelim Yemani'nin çıkışı. Mesela Deccal'ın e, kıyamı, Deccal İmam zamanı karşı kıyam edecektir. Ondan sonra Beni Abbas arasında ihtilaf düşecek. Hazreti İsa gökyüzünden yere inecek. E, Ramazan ayında gökyüzünden bir ses duyulacak. Gökyüzünde el şeklinde bir şey zahir olacak. El şekli zahir olacak gökyüzünde.
Bu güneşin batıdan doğma meselesi var mı hocam?
Ke Keffun fissema, güneşin batıdan doğması vardır. Gökyüzünde duman olacak, oluşacak. Öyle bir duman ki artık bütün dünya göz gözü görmeyecek o anlamda.
Allahu Ekber.
Ee, ve e, buna benzer alametler nakledilmiştir. Yalnız e, şurada bir soru vardır. E, asıl biz nereden bilelim bu alametlerin birincisi hangisi kesindir, hangisi kesin değildir? Bakınız, bu alametlerin kesin olup olmaması en başta rivayetlerden ben cevap vermek istiyorum. Rivayetlerde zaten o kesin olanların karşısında ya bir mahtum kelimesi, emrun mehtum, mehtum Arapçada kesin demektir.
Evet.
Veya bazısında la budde en mesela en yahruc es-Sufyani kablel Mehdi mesela. La budde, labüt böyle olmalı, olmazsa olmaz.
Olmazsa olmazlarından, evet.
Veya lem yekumil kaim hatta, bu şekilde, yani o ibaretin o yapısından, edebiyat e, Arapça yapısıyla bir nevi bu olmazsa Mehdi, e, bu olmadan Mehdi de kıyam etmeyecek şeklinde ifade edilmiştir.
Evet.
Bunlardan birincisi anlıyoruz ki e, böyle bir şey kesin midir değil midir?